Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, Riyazus Salihin'den seçme hadisler derslerimize devam ediyoruz. Önceki derslerimizde İmam Nevevi'nin rahmetullahi aleyh kendisiyle başlamış olduğu konu olan ihlasa dair hadislerle meseleleri ele almıştık, konuşmuştuk. Ve ihlassız bir dinin, yani samimi olmadan kişinin dini yaşantısının mümkün olmayacağını söylemiştik. Allah katında hiçbir yarın ahirette değer bulamayacağını, hatta pişman olanlardan olacağını ifade etmiştik. Yeni bir konu olarak İmam-ı Nevevi tevbe ile devam ediyor. Konumuz bu. Fakat öncesinde şöyle bir mukaddime belki yapmak gerekiyor kıymetliler. Yani yaşadığımız süreçler malumunuz sıkıntılı süreçler. İşte pandemi süreci var. Dünyada devamlı, özellikle de bizim ülkemizde de var olmasıyla birlikte depremler, zelzeleler, işte Efendi Hazretlerimizin Kaddesallahu sirruhu hastalığı gibi türlü türlü müminler açısından bir imtihan söz konusudur. Dolayısıyla bu süreçlerde nasıl davranmak gerekiyor? Bununla alakalı birkaç ayet-i kerime üzerinden konuşmamız ve ona göre de tavrımızı belirlememiz gerekiyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e <clears throat> baktığımız zaman da peygamber, efendim geçmiş peygamberler kavimlerine geldiler. Onlara Allah'ı anlattılar. Onlara kendilerine iman edilmesi gerektiğinden bahsettiler. Ve nihayetinde kimisi kısmi olarak bir takım kavimler efendim olumlu cevap verdiler. Birçokları da o gönderilen peygamberlere karşı menfi tavır takındılar. Şimdi bu süreçte bizim bu okuyacağım ayet-i kerimelerden almamız gereken dersler çok önemli, çok mühim. Yani bugüne de aynı şekilde bir vurgu söz konusu. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerden bahsediyor. Ve kullen nekussu aleyke min enbâ'ir rusuli mâ nusebbitu bihi fuadek. Allah'ın ifadesiyle bu. Neden? Bir takım insanların dediği gibi onlar yaşanmamış hadiselerdir. Onlar sadece haşa uydurmadır gibi bir takım iftiralar söz konusu olabiliyor. Bunlar tamamıyla red olunmuştur. Bunların hiçbir şekilde gerçekliği söz konusu değildir. Allah geçmiş peygamberlerden bahsediyor. Her bir peygamberde, her bir ümmette bizim açımızdan bir ibret vardır, bir ders vardır. Yani biz onlar üzerinden okumakla, onlar üzerinden meseleleri görmekle birlikte bugünümüze ışık tutarız. Tabii ki bunun baş mimarı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun da aynı şekilde siyeri, onun da aynı şekilde yaşadığı ortam ve ona karşı tavrılı, efendim takınılan tavıra onun nasıl bir tavır takındığı meselesi biz müminler açısından son derece elzem, mühim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i açıyoruz, bakıyoruz. Geçmiş peygamberler kavimlerine geldikleri zamanda. Mesela Hud Aleyhisselam üzerinden meseleye bakıyoruz. Hud Aleyhisselam kavmine geliyor, sesleniyor. Bu seslenişler aynen az önce ifade ettiğim gibi bizim için de elzem. Şu anda bize böyle sesleniliyor gibi düşünmek ve ona göre tavır takınmak gerekiyor. Bir bakıyoruz ki şöyle sesleniyor. Ve ya kavmi, ey kavmim, istagfiru rabbekum sümme tubu ileyh. Rabbinize istiğfar edin, sonra ona yönelin, tövbe edin. Yani geçmiş günahlarınızdan tövbe edin. Geleceğe dair de doğru bir hayat yaşamak için Allah'a yalvarın, yakarın ve geçmişte de günah işlememek üzere bir düşünce içerisine girin. Eğer böyle yaparsanız yursilis semâ'e aleykum midrara. Allah sizin üzerinize bol bol yağmurlar yağdırır. Yani bu yağmur ne demek? Bereket demektir. Yağmurun yağması demek arzdan bitkilerin çıkması demektir. Yağmurun yağması demek af buyurun pisliğin gitmesi demektir. Bereketin, bolluğun var olması demektir. Allah Celle Celaluhu burada peygamber ağzından bize bugün de o zaman da aynı şeyi öğretiyor. Ne demek? İstiğfar edeceksiniz. Çünkü bu günahların bir neticesi olarak bu süreçler ortaya çıkıyor. Birileri virüsü icat etmiş olabilir, birileri bir takım hastalıkları icat etmiş olabilir. Bu önemli değil. Burada bu işe kimin müsaade ettiği önemlidir. Müsaade eden kim? Allah Celle Celaluhu. Dileseydi bu olmayabilir. Dolayısıyla bu bizim açımızdan bir imtihandır. Her karşılaştığımız, Efendimizin hadisinde ifade ettiği gibi ayağımıza, elimize batan diken bile bizim için bir imtihandır. Ama süreci iyi atlatmak şartıyla o imtihanı olumlu şekilde sonuçlandırabiliriz veya olumsuz manada efendim bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi peygamberin ağzından bunu öğreniyoruz. İstiğfar edeceksiniz. Geçmiş günahlarınıza tövbe edeceksiniz, pişmanlık duyacaksınız ve geleceğe dair de artık hayalleriniz hep Allah'a yönelik, İslam'a yönelik olacak. Hep kendi istikbaliniz için değil, artık Allah'a ait kılarak dini, geçmiş derslerden de yola çıkarak sadece ona ait kılarak efendim bu noktada kararınızı vereceksiniz. Böyle yaparsanız yağmur yağar. Yani bolluk gelir, bereket gelir. Ve yezidkum, ayet devam ediyor Hud Aleyhisselam'ın ağzından. Ve yezidkum kuvveten ila kuvvetikum. Sizi Allah Celle Celaluhu kuvvet olarak ne yapar? Arttırır. Yani bu ne demektir? Eğer siz Allah'ın istediği şekilde yaşarsanız, yani istiğfarınızı yaparsanız, tövbelerinizi gerçekleştirirseniz Allah Celle Celaluhu sizi kuvvetlendirir demektir. Her anlamda kuvvetlendirir. Kafirlere karşı kuvvetlendirir. Başta nefis, şeytan gibi bizi saptırmak için son derece gayret gösteren bu varlıklara karşı kuvvetlendirecek. Maddi manevi kuvvetlendirecek. Geçmiş hayatımıza düştüğümüz o efendim bir takım yanlışlıklara karşı artık daha sabırlı, daha kuvvetli, daha metanetli bir şekilde mücadele edecek konuma geleceğiz. Ama şart var. İstagfiru rabbekum sümme tubu ileyh. Bir başka ayet-i kerime Nuh Aleyhisselam'ın kavmine seslenişini Allah Celle bize öğretiyor. Nuh Aleyhisselam geldi kavmine. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا اِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا خَمْسِينَ عَامًا. Onları anlattı, yıllarca anlattı.
Nihayetinde kavmi ona iman etmediler. İşte malum kâle rabbi inni da'avtu kavmi leylen ve nehâra. Ya Rabbi ben onları gece gündüz davet ettim. Felem yezidhum duâi illa firara. Benim onları çağırmam onların sadece kaçmalarına vesile oldu. Hiçbir surette, hiçbir şekilde bana iman etmediler. Çok az müstesna olmakla birlikte. Onlar da malum gemiye binen kişiler. Bu süreçte bu emri bil marufu Nuh Aleyhisselam yaparken çok cali bir dikkat bir ifade kullanıyor. Bizim için de şu anda ışık olan bir ayet-i kerime. Hani diyoruz ya Kur'an-ı Kerim Allah'ın ifadesiyle ya eyyühen nas kad ca'akum burhanun min rabbikum ve enzelna ileykum nuran mubina. Allah size bir burhan indirdi ve size aynı şekilde bir nur indirdi. İşte bu nur ne demektir? İşte bu ayet-i kerimeleri görmek, bu ayetlerden dersler çıkarmak, hayatımızı ona göre şekillendirmek suretiyle o nuru adeta önümüze koyarak o nurun bizi yönlendirmesini sağlamak. Budur işte Kur'an-ı Kerim'in özelliği. Karanlıklar nasıl davranacağım? Hemen Kur'an'a müracaat ediyorsun ve sana nasıl davranacağını gösteriyor. İşte nur budur, özellik budur. Orada da Nuh Aleyhisselam kavmine diyor ki fakultu ya Rabbi diyor. Fakultu ben onlara dedim Rabbikum istagfiru rabbekum. Efendim Rabbinize istiğfar edin. İnnehu kâne gaffâra. Rabbinize tövbe edin. Geçmiş günahlarınızdan af dileyin. Eğer böyle yaparsanız, hani dünya hayatında çalışıyorsunuz bizim için de şu anda. Ey Müslümanlar, dünya hayatında çalışıyoruz, çabalıyoruz. Dünyalık için dinimizden taviz veriyoruz. Aslında Allah bize nasıl zengin olacağımızı çok net bir şekilde anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'inde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde. Bizim bu zenginlik metodumuz yanlış. Bizim bu zenginlik metodumuz daha çok fakirliğe sebeptir. Şu anda nice zengin adamlar var. Trilyonlar adam, efendim malik, trilyonlara sahip. Fakat adam hala da saat 7'de işine gidiyor. Akşam efendim 8'de 9'da geliyor. Böyle bir zenginlik nedir? İşte lüks arabaya binecek, efendim birkaç tatile gidecek bir hafta iki hafta ama yine işlere devam. Devamlı sıkıntı, devamlı meşakkat. Niye? Allah'ın istediği şekilde çünkü bir zenginlik değil bu. Bu sadece nefsin isteklerinin peşinden gitmek, bir türlü doymak bilmeyen bir gayret söz konusu ve her elde edilen, her cebe giren para daha çok para kazanma isteğini insanda uyandırıyor. Allah bize ise zenginliği nasıl anlatıyor? Nuh Aleyhisselam'ın ağzından Rabbinize istiğfar edin. Eğer böyle yaparsanız yursilis semâ aleykum midrara. Rabbiniz sizin üzerinize bol bol yağmurlar yağdıracak. Ve yumdidkum bi emvalin ve benine ve yec'al lekum cennetin ve yec'al lekum enhara. Şu ayet-i kerimeler gerçekten son derece ibret alınması gereken ayet-i kerimeler. Eğer siz böyle yaparsanız Rabbiniz size yağmurlar yağdıracak.
Ve size bir emvalin, oğullar verecek, ve benin ve yec'al lekum, mallar verecek, oğullar verecek, bahçeler, bostanlar verecek. Yani ne demek biliyor musunuz bu? Eğer siz Allah'ın istediği şekilde bir yaşam sürerseniz, hani nasıl ki Mevla Teala, nasıl ki efendim sahabe-i kiram efendilerimize son derece dünyaya adeta hükmedecek, düşmanlarına karşı son derece galip gelmelerine sebebiyet verecek bir firaset, bir güç, bir metanet verdiyse ve onları nasıl o şekilde yaşattıysa, aynı şekilde dedelerimiz Osmanlı nasıl bu işi en zirvede yaşaması sebebiyle dünyaya bir hükümranlık içerisine girdiyse, sizler de aynı öyle olacaksınız. Mal mülk sahibi olacaksınız. Efendim sair bu türlü imtihanlardan da kısmen kurtulacaksınız. Dolayısıyla Allah'ın Nuh Aleyhisselam'ın ağzına bizi öğrettiği yine istiğfar etmek. Bir başka ayet-i kerime. Geliyoruz, bakıyoruz. Elif, Lam, Ra, kitabun uhkimet hayatü sümme fussilet min ledun hakimin habir. Ella ta'budu illallah. Allah bize öğretiyor peygamber ağzından. Sadece ibadet edeceksiniz. İnni lekum minhu nezirun ve beşir. Ve en istagfiru rabbekum. Ve Rabbinize istiğfar edeceksiniz. Sümme tubu ileyh. Eğer böyle yaparsanız sonrasında da ne yapacaksınız? Tövbe edeceksiniz. İstiğfar ve tövbe. Ne demek istiğfar ve tövbe? Zaten bundan sonraki derslerimizde işleyeceğimiz konu tövbe. Yani istiğfar etmek zaten sıkça kullandığımız estağfirullah. Bazı kardeşlerimiz de bunu yanlış kullanıyorlar. Düzeltsinler onu. Yani bu estağfurullah değil. Estağfirullah'tır. Estağfurullah olursa olmaz. Harekeler oynuyor. Estağfirullah demek Ya Rabbi senin affını talep ediyorum demektir. Bu geçmişe dair. Bir de tövbe etmek yani Allah'a yönelmek demektir tövbe. Ya Rabbi sana yöneliyorum artık, bir daha günah işlememek üzerine, senin istediğin şekilde bir hayat efendim yaşamak üzerine artık sana yöneliyorum demektir. Eğer böyle yaparsanız Allah'ın ifadesiyle yumetti'ukum meta'an hasenen ila ecelin musamma. Belli bir vakte kadar, yani yaşamınızın sonuna kadar Allah sizi çok güzel bir şekilde metalandıracak. Şu dünya hayatında çok güzel bir şekilde yaşam sahibi olacaksınız. Ve yu'ti kullezî fadlin fadle. Ve her fazilet sahibine fazlını verecek Allah Celle Celaluhu. Ne demek? Çok güzel bir yaşam sürmek demek. Bugün olduğu gibi kafirin zulmü altında inlemeyeceksiniz. Hatta siz onlara efendim hükümranlık yapacaksınız. Onlar sizin yönetiminiz altına girecek. Siz onların çıkardıkları alete, edevata mahkum olmayacaksınız. Siz onların sizi yönlendirmesi neticesinde nesillerinizi kaybetmeyeceksiniz. Aklınızı, fikrinizi, zihninizi onların o icat ettikleri şeylerde kaybetmeyeceksiniz. Yani onlara tamamıyla efendim teslim olmayacaksınız. Ne olacak? Artık kendi başınıza ayakta duracak, kendi kendinize, kendi kararlarınızı verecek, kendi yediklerinizi, efendim kendi ürettiklerinizi yiyeceksiniz. Her şeyiyle artık size güzel bir yaşam söz konusu olacak. Ama şart belli. İstiğfar etmek ve yine tövbe etmek, Allah'a yönelmek.
Dolayısıyla kıymetliler, işte burada anladığımız nokta şu. Başka ayet-i kerimeler de var yine işte Şuayb Aleyhisselam ağzına ve ya kavmi istagfiru rabbekum sümme tubu ile. Ya kavmim, ey kavmim, Rabbinize istiğfar edin sonra ona yönelin şeklinde ayet-i kerime yine mevcut. Birçok ayet-i kerime var. Fakat anladığımız ve anlamamız gereken ve bu noktada hayatımızda değişiklik yapmamız gereken husus istiğfar, Allah'a yönelmek, tövbe etmek konusu. Çünkü bizler kıymetli Müslümanlar dünyaya fazlasıyla daldık. Dünyaya karşı ilgimiz, alakamız ziyadeleşti. Artık yatağa yattığımızda Allah'a nasıl hakiki anlamda ibadet ederim değil de yarın işte ne kadar para kazanırım, ne kadar efendime söyleyeyim bir karım olur bunun üzerinde. Hatta öyle bir dünya sevgimiz var ki daha önce konuşmuştuk hatırlarsınız. Artık sadece kendimizle de sınırlı değil, çocuklarımızla alakalı da dünyaya yönelik bir takım hayaller kuruyoruz. Yani dünya sevgisi adeta bizi ne olmuş? Aşmış. İnne haula yuhibbunel acile. Onlar acili seviyorlar. Yani dünyayı seviyorlar. Ve yederune verâhum yemen thakîle. Arkalarında ise ne yapıyorlar? Efendim çok büyük bir ağırlık bırakıyorlar. Çok büyük bir ağır günü, o şiddetli günü hiç umursamıyorlar. Dikkate almıyorlar. Kella bel tuhibbunel acile. Acili seviyorsunuz ve tezerûnel âhire. Ahireti hiç önemsemiyorsunuz. Ayetler çok var. Dolayısıyla öyle bir dünya sevgimiz var ki çocuğumuzla da alakalı, oğlum sen işte mutlaka ve mutlaka diploma alacaksın, mutlaka para kazanan bir işe gireceksin, işte mutlaka şöyle yatırım yapacaksın. Adam arazi alıyor, aldığı arazi ta 100 yıl sonrasını efendim ilgilendiriyor. Adam ne diyor? 50 yıl öncesinden arazi almış, benim torunlarım rahat etsin diyor. Hep nedir? Dünyaya yönelik bir takım böyle planlar, projeler, hayaller, hedefler var. Ben hep arkadaşlara söylerim. Yani şöyle yapanı bilmiyorum. Biz duymadık. Mutlaka sizin çevrenizde vardır kıymetliler. Ama nedir? Adam son anında dahi ölürken ne diyor? Yine son demlerinde işte oğullarına vasiyet edecek. İşte şöyle bir mal bıraktım, şunu yaptım, bunu yaptım. İşte aman birbirinize iyi davranın. Yani şöyle diyen yine o anda bile ahireti düşünen çok az. Aman oğlum bak ben öldükten sonra işte mutlaka toplanın. Oğlum Ahmet sen işte Kur'an-ı Kerim'i biliyorsun, ne yap? Benim için 100 tane hatim indirttir. İşte oğlum Mehmet sen de işte şu kadar kelime-i tevhid çektir. Sen de şunu yap, sen de şu kadar sadaka ver. Bunu diyen yok. Yine hep dünyaya yönelik. Yine aman oğlum, aman oğlum, aman oğlum dünyada iyi geçinin. Dolayısıyla bu artık dünya sevgisi bize öyle bir yerleşmiş ki fikirlerimiz, hedeflerimiz, gayelerimiz, konuşmalarımız, her şeyimiz o olmuş. Peki ne olacak? Öyle olunca da işte Allah bizi türlü türlü imtihanlarla karşılaştırıyor. Öyle bir süreçte karşılaşıyoruz ki baştan sona sıkıntılı bir süreç. Dolayısıyla ne yapacağız? Ne yapmamız lazım? Yapılacak olan şey bellidir kıymetliler. İstiğfar etmek, tövbe etmek, Ya Rabbi demek. Biz bugüne kadar senin istemediğin şekilde bir yaşam sürdük. Ama Ya Rabbi bugün kararımı veriyorum. Bundan sonraki hayatım senin istediğin şekilde olacak.
Devamlı Allah Allah, devamlı zikir üzere olmaktan bahsetmiyoruz. Allah'ın istediği şekilde bir yaşamdan bahsediyoruz. Hayatınızda faiz varsa çıkartacaksınız. Zerre faizle birlikte eğer efendim doğruyu istiyorsanız, namazlarınızdan feyz almak istiyorsanız bu asla ve kata mümkün değildir. Yalanı çıkartacaksınız. Yalan olmayacak. Efendim insanların hakkına girmekten sakınacaksınız. İnsanlara karşı kötü davranmaktan sakınacaksınız. Annenize babanıza karşı iyi davranacaksınız. Onlarca emir var. Bu derslerden öğreneceklerimiz ve kendimizin bu zamana kadar öğrendikleriyle birlikte artık hayatımızda çok ciddi bir değişim olacak. Geçmişimize tövbe edeceğiz. Geleceğimize de bambaşka bir yön vereceğiz. İnşallah bu süreçler, bu sıkıntılı süreçlerde güzel bir şekilde atlatılacak. Tabii bizim için şu anda en büyük sıkıntı nedir? Efendi Hazretlerimizin kaddesallahu sırrahu hastalık sürecidir. Şu anda tabii kendileri malum hastanede tedavi görüyorlar. Bize düşen vazife, yine ihvana düşen vazife, tarikat derslerine çok sıkı bir şekilde sarılmaktır. Efendime söyleyeyim, Efendi Hazretlerimiz için çokça dualar etmektir. Onun için tekrardan eski sağlığına, sıhhatine kavuşması için bu noktada Allah'tan talep etmektir. Ben bizim diğer bir dersimizde de bir Ali Haydar Efendi'nin sözü vardı, onu aktarmıştım. Burada bir kez daha aktarmış olayım. Orada izlemeyenler burada görmüş olsunlar. Ali Haydar Efendi kaddesallahu sırrahu anlatır. Efendi Hazretleri anlatıyor kaddesallahu sırrahu. Ne anlatıyor? Diyor ki Ali Haydar Efendi kaddesallahu sırrahu, Allah Celle Celaluhu için bir insanı efendim öldürdükten sonra diriltmek daha kolaydır. Yani yoktan var etmekten. Ve huvellezî yebde'ul halka sümme yu'iduhu ve huve ehvenu aleyh ayeti kerimesi var malumunuz. Yani Allah ifade ediyor. İade etmesi, bir canlıyı yoktan var etmiş, sonrasında onu öldürüyor ve tekrardan diriltmesi daha kolaydır. Neden daha kolaydır? Yani bizim açımızdan düşünüldüğünde, yoksa Allah için hepsi kolay. Yoktan var etmekten. Madem böyle, o zaman Allah öldürmediği, sadece hastalık verdiği bir insanı efendim iyileştirmesi Allah için daha kolaydır, daha mümkündür. Değil mi? İyileştirebilir. Allah'ın kudretinde, Allah'ın yedinde her şey. O zaman diyor Ali Efendi, bize düşen vazife yalvarmaktır, istemektir, talep etmektir. Ya Rabbi demektir. Ne olursa olsun biz senden istiyoruz. Şeyhimize ömrüne efendim bereketler ver. Uzun uzun ömürler ver. Son derece güzel, sağlıklı bir efendim ona beden ver. Ondan istifade edebilmeyi bizlere nasip eyle diye ona yalvaracağız, isteyeceğiz ve nihayetinde Rabbimiz de inşallah bize münacat noktasında bizim bu münacatlarımıza cevap verecektir. Fakat bize düşen vazife samimiyettir kıymetler. Yani böyle af buyurun, sırf gösteriş olsun diye veya işte herkes konuşuyor diye ya Rabbi şeyhimize efendim işte ne yap, sağlık ver, sıhhat ver deyip yine gündelik hayatımıza devam etmek değil. Bu süre zarfı içerisinde söyledim, bir kez daha söylüyorum. Bu zamana kadar teheccüde kalkmayan da varsa mutlaka kalksın, kalkacak.
Namazını kılacak, yalvaracak en az 3 dakika. Siz dakikayı çoğaltabilirsiniz. En az 3 dakika yalvaracak, yakaracak. Ya Rabbi sağlık ver diyecek, Ya Rabbi sıhhat ver diyecek. Ve ne olursa olsun Kur'an okumayı bilenler mutlaka hatim indirsinler. Bilmiyorsan da gerekirse parayla adam tut. Efendime söyleyeyim ki talebelere ver, hatim indirsinler. Herkesin bir hatmi olsun ya. Ben bilmiyorum, ben okumayı bilmem demesin kimse. En azından onu da yapamıyorsa, hadi o konuda da başarılı değil. En azından efendim bir takım dualar öğrensin. Resulullah bir hastaya nasıl dua okurdu onu öğrensin, onu yapsın. Bir ayet öğrensin, şifa noktası onu okusun. Ama herkesin bu noktada bir katkısı olmuş olsun. Allah Celle Celaluhu tekrardan şeyhimize sağlıklar, sıhhatler, afiyetler ihsan eylesin. Onun yokluğunu bizlere göstermesin. Onun feyzinden her dem, her an istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Bugün inşallah böyle bir konu işlemiş olduk. Bundan sonraki dersimizde önümüzdeki haftadan itibaren İmam Nevevi'nin almış olduğu o tövbe ile alakalı hadisleri açacağız. Onlar üzerinden konuşmuş olacağız. Allah Celle istifade eylesin. Allah Celle Celaluhu anlatılanlardan en güzel şekilde amel edebilmeyi başta bana sonra sizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun.
ismailağa.net. Yolumuz sohbet.